Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ata. Şu an Mahir'in montaj videosunu izliyorsunuz. Bu montajı ben yaptım. Eğer montajı yapan, yani benim kanalımı görmek istiyorsanız aşağıda linkte var. Bu arada Mahir kanalının 1. yılını kutlarım. Nice ikinci, üçüncü yıllara falan da filan da derken bir yılda 180 abone oldu. Püh! Kazma! Püh! Bir yılda 180 mi oldu lan? Mahir nice nice daha 180 abonelere ve nice nice yıllara. Görüşürüz ve bay bay.
Herkese merhaba, ben Mahir.
These nuts.
Birinci şey. Bu daha çok arkadaşlar böyle zaten gördüğünüz bir şey bu arkadaşlar. Bu bir slime. Slime. Silime. Böyle bu yeşildi bende, hatırlıyorsanız. Kırmızıyla karıştırmıştım. Ben bunun tadına bir kere yanlışlıkla baktım. Gerçekten iğrenç bir şey. Hiç tavsiye etmiyorum. Ağzınıza atmayın, hani böyle yaparsınız, kusarsınız. Böyle hani şeyler var ya böyle. Oh, yapıyorsunuz, seriniyorsunuz ya. Bu işte onlardan değil. Bu da böyle bir şey arkadaşlar. Çok güzel diyorum. Gördüğünüz gibi şekilli şukurlu bir şey bu. Kara.
Şarkı söylesene kanka azıcık.
Tamam. Beklemen lazım kardeş. Zaferinden bahsediyorsun. Sen savaşla aşkı karıştırmışsın.
Ne?
Ne oluyor?
Evet. Yırtık olan. Ne zaferinden bahsediyorsun sen savaşta aşkı karıştırmışsın, çık o karanlıktan siperinden, sen beni hep düşman varsaymışsın. Merhaba güzelim, ben Şadırvan, izin ver siperimi kaldıran. Siperim siperim, savaşı da severim, aşkını yerim, kilo alışım. Yalarım, sarışın kar ya da karım.
Ne oluyor?
<laughs> Göt sevmem, son güle yanarım. Acımam ya oraya da. İstersen bana ukala mukala de. Bana ukala mukala de. El üstünde tutulmazsa hep kendimi gibiydim baba evinde. Özgürlüğüme gölge hakaret. İstersen bana ukala mukala de. El üstünde yadamışlar hep ben prenses gibiyim. Üzülürüm ben baba evinde. Gülme hakaret. Hadi gel güzelim yanalım. Hadi gel güzelim yanalım. Hadi gel güzelim yanalım. Bu gece de barlara akalım. Hadi gel güzelim yanalım. Hadi gel güzelim yanalım. Hadi gel güzelim yanalım. Bu gece yanalım. Ne zaferinden bahsediyorsun sen savaşlar.
Yeter! Yeter!
<laughs>
Yeter, ben de insanım! Aa! Durduruyorum.